Ragbi Referansı Podcast servisinden herkese merhaba. Ben Ergün Özcan. Bir yeni Altı Ulus Özel programında da sizlerle beraberiz. Bu programda Altı Ulus Şampiyonası'nda 2023 sezonunun son mücadelesine bir göz atacağız. Malumunuz Altı Ulus Şampiyonası'nda perde Şubat başıya başlıyor ve Mart ayının ortasında bitiyor ve bu genellikle Aziz Patrick gününün olduğu haftada gerçekleşiyor. Bu hafta Çanakkale Zaferi'nin olduğu günde 5. hafta mücadelesi olacak. Ve 5. haftanın en önemli özelliği bütün maçların bir cumartesi gününde oynanması. Dolayısıyla buradaki eşleşmelerde neler bütün heyecanını bir güne sığdırmayı hedefliyorlar. Geçelim buradaki maçın programına. Yarın saat 15.30'da İskoçya-İtalya maçı, ardından saat 17.45'te Fransa-Galya maçı ve en sonunda da saat 20'de İrlanda-İngiltere maçıyla erkeklerde Altı Ulus Şampiyonası tamamlanacak. Bildiğiniz üzere kadın Altı Ulus erkekler bittikten sonra yapılmaya başladı. Daha öncesinde erkeklerde paralel ilerliyorlardı. Daha sonra kendilerine ait takvime bağlı olarak kalmaya başladılar. Dolayısıyla burada bir şekilde kendi imajlarını halletmeye çalışacaklar. Burada da sizlere aktarmaya çalışalım. Yani Altı Ulus Özel programı eğer bir aksilik olmazsa bu erkeklerdeki şampiyona bittikten sonra da sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Daha fazla uzatmadan Altı Ulus Şampiyonası'nda da 5. hafta öncesinde ilk önce genel bir görünüme bakalım. Ardından da kimler kimlerde ne yapıyor onu bir söyleyelim. İrlanda 4'te 4 yaptı ve sadece 4 tane bonus puanı olması sebebiyle 19 puana sahip. Yok. 3 tane bonus puan olması nedeniyle 19 puana sahip. Fransa 15 puanla ikinci sırada bulunuyor. İskoçya ve İngiltere 10'ar puana sahip. Galler 5 puanda, İtalya 1 puanda.
Şöyle bir durumla Fransa'nın şampiyon olması için yalnızca Galya karşısında 5 puan çıkarması yetmiyor. Aynı zamanda İrlanda'nın İngiltere karşısında herhangi bir puan almaması gerekiyor. Dolayısıyla Fransa'nın işi mucizeye kaldı diyebiliriz. Ama en azından Fransa kendi evinde Galya karşısında umut olarak gitmek isteyeceklerdir. Geçelim buradaki maçın durumuna. İlk olarak İskoçya İtalya maçıyla başlıyoruz. Bu arada şöyle bir durum var. İskoçya ve İtalya mücadelesinde her iki takım da kendi yıldızlarından yoksun bir şekilde sahaya çıkacaklar. Finn Russell ve Stuart Hogg İskoçya'da, ancak Capuozzo ise İtalya'nın eksiği olan isimlerden birisi. Buradaki takım kadrolarını da size takdim edelim. Ollie Smith, Kyle Steyn, Huw Jones, Sione Tuipulotu, Duhan van der Werf, Blake Cole, Ben White, Pierre Sherman, George Turner, Zander Fagerson, Sam Skinner, Jonny Gray, Jamie Ritchie, Hamish Watson ve Jack Dempsey İskoçya'nın ilk 15'inde oluşturuyor. Emre Asham, Rory Sutherland, B.P. Nair, Scott Cummings, Matt Fagerson, Eddie Price, Van Hurley ve Cameron Redpath ise İskoçya'nın yedeklerinden isimleri. İtalya'da Tommaso Allan, Fian Bruno, Juan Ignacio Brex, Tommaso Menoncello, Simone Gesi, Paolo Garbisi, Alessandro Fusco, Danilo Fischetti, Giacomo Nicotera, Marco Riccioni, Edoardo Iachizzi, Federico Lussa, Sebastian Negri, Michel Lamaro ve Lorenzo Cannone bulunuyor. Yedeklerde ise Marco Manfredi, Federico Zani, Pietro Ceccarelli, Niccolo Cannone, Giovanni Pettinelli, Manuel Zuliani, Alessandro Garbisi ve Luca Morisi. Bu aradaki rekabete gelecek olursak şöyle bir durum var. İskoçya kağıt üzerinde favori konumunda. Her ne kadar Finn Russell veya Stuart Hogg kadroda bulunmasa da Ken Stein, Huw Jones, Duhan van der Merwe, George Turner, Simon Ferguson gibi isimlerle bu işi götürmeye çalışacaklar. Aynı zamanda da yedeklerde de bir başlı iyi isimler göze çarpıyor. B. Pienaar ve Cameron Redford diye. İtalya'da ancak Capuozzo'nun yokluğunda Paolo Garbisi ve Tommaso Allan'a çok iş düşeceğine benziyor. Ama daha önceki maçlarda pek fazla işini yapamayan İtalya'nın İskoçya karşısında neler yapacağı bayağı bir merak konusu. Geçelim Fransa Galler mücadelesine. İlk önce kadrolarını size takdim edelim. Fransa'ya <coughs> pardon başlıyorum. Thomas Ramos, Damien Penaud, Gaël Fickou, Jonathan Danty, Ethan Dumortier, Romain Ntamack, Antoine Dumont, Cyril Baille, Julien Marchand, Uini Atonio, Thibaut Flament, Romain Taofifenua, François Cros, Charles Olivier, Gregory Alldritt. Yedeklerde ise Peato Mauvaka, Reda Wardi, Cyprien Falatea, Bastien Crauleo, Seko Makalu, Maxime Lucu, Yohan Moefana ve Mervyn Jaminet Fransa'nın yedeklerini oluşturuyor. Galler'de ise Louis Rees-Zammit, George Adams, George North, Nick Tompkins, Rio Dyer, Dan Biggar, Lars Webb, Wayne Jones, Ken Owens, Thomas Francis, Adam Beard, Alun Wyn Jones, Aaron Wainwright, Justin Tipuric ve Taulupe Faletau. Yedeklerde ise Bradley Roberts, Gareth Thomas, Daniel Lewis, David Jenkins, Tommy Reffell, Thomas Williams, Owen Williams ve Renk Humphrey bulunuyor. Bu maçı ilk olarak şunları söyleyebiliriz. Galler İtalya maçıyla biraz rahatladı ama Fransa karşısına çıkacaklar. Üstelik Fransa'nın şampiyonluk şansı var ve bu konuda şansını sonuna kadar zorlamayı hedefliyorlar. Bu konuda Vanguard'da Tanrı yardımcısı olsun diyorum çünkü bu konuda Galler açısından çok uğraşmaya gerekecek. Ama kağıt üzerinde favorisi Fransa. Hem kadrosunda pek fazla değişiklik yapmaması hem de bu konuda İrlanda dışındaki tüm maçlarda gösterdiği takım ruhu ve iş bitiriciliğiyle burada bir de seyircinin avantajıyla Fransa Galler maçında favori konumunda gözüküyor. Son olarak İrlanda İngiltere maçına geçiş yapıyoruz. Orada da şöyle bir durum var.
İlk önce kadrolarını takdim edeyim. İrlanda'da başlıyoruz. Hugo Keenan, Mack Hansen, Robbie Henshaw, Bundee Aki, James Lowe, Johnny Sexton, Jamison Gibson Park, Andrew Porter, Dan Sheehan, Pat Pullock, Ryan Wade, James Knight, Fiti O'Mahony, George de Van der Flier ve Kieran Doris. Yedeklerde ise Rob Herring, Cian Hayai, Tom O'Toole, Kieran Treadwell, Jack Conan, Conor Murray, Ross Byrne ve Jimmy O'Brien. İngiltere'de ise Freddie Steward, Anthony Watson, Henry Slade, Manu Tuilagi, Henry Arundell, Owen Farrell, Jack Watt Fort Ellis Genge, Jamie George, Kanye Sinclair, Maro Itoje, David Ribbans, Lewis Ludlam, Jack Williams ve Alex Dombrandt. Yedeklerde ise Jack Walker, Mako Mudipola, Dan Cole, Nick Isiekwe, Van Curry, Alex Mitchell, Marcus Smith ve Joel Marchant. Öncelikle Jonathan Sexton tüm zamanların en fazla sayı yapan isimlerden birisi olmayı hedefliyorlar. Öyle bir durum var. Ama karşılarında da Owen Farrell'ını sahaya sürmeyi hedefliyorlar. Bu iki oyuncunun aralarındaki mücadele bayağı bir dikkat çeken isimler arasında bulunuyor. Diğer yandan İrlanda'da Robbie Henshaw, Bundee Akin gibi isimler ön plana çıkıyor. İngiltere'de ise şerefli bir galibiyet almak için bayağı önemli isimleri koymuşlar. Anthony Watson, Manu Tuilagi, Jamie George, Maro Itoje gibi isimlerini kadroya sokmayı hedefliyorlar. Yedeklerden Mako Vunipola ve Marcus Smith gibi iş bitiriciler bulunuyor. Ortada geçmesi bekliyoruz ama İrlanda kendi seyircisi önünde bayağı bir galibiyeti zorlamayı hedefliyorlar. Diyelim ve programı bu arada noktalayalım. Ben Ergün Özcan. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Esen kalın.